Herkese merhabalar. Hazveren Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır bir tatlı kurabiye tarifini vereceğiz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle kabımın içerisine 125 gram tereyağım var. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum üzerine. Bir adet yumurta. Şöyle yarım çay bardağı nişasta, mısır nişastası veya buğday nişastası fark etmiyor. Şöyle bir adet kabartma tozu, bir adet vanilin üzerine ekleyeceğim. Evet, şimdi bunları karıştıracağım. İyice birbirine yedireceğim. Ondan sonra unumu ekleyeceğim. Evet, bu şekilde karıştırdım hamurumu. Şimdi burada 3 bardak unum var. Evet, önce yarısını ekliyorum. Şöyle elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olacak. Ama çok sert de olmayacak. Şöyle bakın, dokusu çok yumuşak bir hamur olacak. Evet, geri kalan unumu da ekliyorum. Tam olarak 3 bardak un kullandım. Evet, gerçekten çok güzel, çok ağızda dağılan hafif bir kurabiye olacak. Evet, şu şekilde olacak hamurun kıvamı. Asla sert bir hamur olmayacak. Bakın yumuşaklığına. Evet, şimdi artık hamuruma şekil vermeye başlayacağım. Şimdi yağlı kağıt serdim tepsimin içerisine. Şöyle fındıktan biraz daha büyük bir kıvamda şimdi şekil vereceğim. Evet, şu şekilde olacak şekil kurabiyelerimin şekli. Evet, bu şekilde tepsime güzelce dizeceğim. Çok bereketli, çok güzel bir kurabiye. Bir 15-20 gün kadar buzdolabında bekletebilirsiniz.
Evet, çocukların da bayılarak yiyebileceği bir kurabiye. Bakın buraları biraz hızlandırdım. Evet, birinci tepsimi böyle doldurdum. Şimdi sıra ikinci tepsimi de aynı şekilde dolduracağım. Evet, geri kalan hamurumu da bu şekilde yuvarlayıp tepsime dizdim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınımda pişirmeye bırakacağım. Evet, ben pişirme süresini vermiyorum. Şöyle hamurumuz pembeleşince kurabiyelerimiz fırından çıkaracağım. Çok fazla pişirmeyin. Bu şekilde çok güzel oluyor. Kıyır kıyır. Hakikaten %100 garanti verdiğim bir kurabiye tarifi. Evet, üzerine şimdi pudra şekeri serpeceğim. Evet, bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel bir kurabiye. Çayın yanına, kahvenin yanına inanılmaz yakışan bir kurabiye. Evet, şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, şöyle hafif pembeleşince fırından alabilirsiniz. Bakın kıyır kıyır hemen dağılan bir kurabiye. Gerçekten biz bayıldık bu tarife. Size de tavsiye ederim. Evet, bu şekilde olacak. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki farklı tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.